Ee, şimdi hangi kimler oynuyor? Hmm, Mehmet var, Emre var ve Doruk var ve ben varım. Evet, şimdi başlatıyoruz. Nerede oynayalım? Neresini isterseniz?
Transit. Transit uygun.
Dur bakalım.
Evet.
Ay, hadi bakalım.
Mustafi'nin kaç kaybettik.
Vallahi ben öldüreceğim onları. Ben öldüreceğim.
Finally, all of my
Bana da bırakın.
Şimdi arkadaşlar bunu
electrical engineering studies will yield results.
Neredesiniz?
kuruyorum hemen.
Evet. Hadi arkadaşlar. Ne yapıyoruz? Nereden geliyorlar şimdi?
Sure couldn't do
Şöyle
Ee, ben
this.
hareketler yapalım.
grafları kuruyorum.
Atlayalım, zıplayalım.
I sure hope I'm
Bunu
Nereden
doing this right.
kurduk mu arkadaşlar?
geliyor? Hah. Bana bırakın.
Çok güzel.
Ben öldüreceğim. Bana bırakın.
Herkes buradan türbinini alsın.
Aha geldi buradan.
Abi şuradan türbinini al.
Bak buradan geliyor. Lan.
How about here?
Bak buradan pervane aldık, görüyor musun?
Lan.
Doruk abi.
Öldürdüm. Öldürdüm.
Bize bak.
Zombi öldürdüm ben.
Bak kapıyı açtım.
Açtın mı kapıyı?
Doruk abi bana bakar mısın?
Tamam.
Evet açtım. Ama puansız ver. Kartı var onun.
Ya bunlar
Like I've been too
Birazdan görürüz.
ölmüyorlar ya.
trigger happy.
Sağ olun arkadaşlar.
Gel gel.
Beni kurtardınız.
Buradan şeyi al, grafını al. Bak.
Bir saniye. Şuradan biraz para kazanayım ben.
Alp abicim.
Efendim?
Bir bakar mısın bana? Ee, şurada türbin diye bir şey var.
Hemen geliyorum. Hemen.
Onu alalım şuradan hemen.
Neredesin?
Şurada. Onu al.
Ha.
Burada. Gel gel bakalım.
Tamam aldım. Ne yapıyoruz bunu şimdi?
Bunu al. Şimdi bak bu otomatik para, e, şey elektriğin açtığı kapıları ücretsiz açıyor. Şimdi gel buraya, benim yanıma gel, buradan sen de al türbinini.
Ha. Vay süper.
Gel koş. Bunların adı türbin.
Tamam.
Ücretsiz kapı açmaya yarıyor.
Yalnız <laughs> sakallı yaşlı bir amca görüyorum ya. <laughs> Doruk. <laughs> Süper. Hadi gidiyoruz o zaman.
Binebiliriz, hadi gidiyoruz.
Hadi. Hadi otobüs, otobüs.
Çabuk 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 çabuk.
Akbil geçiyor mu abi?
Kaçıracağım.
Allah kaçıracağız ya.
Arkaya geçmeyelim. <laughs> Arkaya geçmeyelim lütfen.
Allah. Ne yapacağız?
Ne oldu? Ee, sisin içinden koştur bıçak at. Boş bıçak at. Ee, bütün geldim Doruk'un sana bıçak atarsa gel.
O ne ya? Ana. Bir dakika, biz yalnız kaldık burada, ne olacak?
Tamam Tamam siz kalın, ben geliyorum yanınıza. Ben sisin içinden geliyorum. Siz orada bekleyin de birkaç round daha bıçak alalım. Sonra sisin içinden gidelim.
Vallahi biz burada Doruk'la kaldık ama ne yapacağız biz şimdi, otobüsü de kaçırdık.
Bekleyin, geliyorum.
Tamam.
Geliyorum. Sisin içinden geliyorum ben.
Tamamdır, bekliyoruz.
İhtimalle öleceğim ama.
Evet. Tekrardan başladık. Biraz önce online'dan düşmüştük. Şimdi tekrardan Custom Games'te Transit'te oynuyoruz. Mehmet Mehmet'te kulaklık vardı ama onun kulaklığı sanırım şu anda çalışmıyor.
Bicram's belly hole in here.
Evet. Arkadaşlar beni otobüs olmadan, yani otobüsü bindikten sonra bekleyin. Otobüsü kaçırıyorum ben çünkü hep. Şimdi şuradan bir yerden bakalım. Tamam.
Some kind of, uh, device for, uh, yeah.
Evet. Ve adam öldüremedik burada ya. Ha.
Hands off, Granny Pants!
Allah. Evet. Oradan para kazanmak güzel oluyor. Neredeler? Oradalar. O zaman çıkıyoruz. Ben direkt çıkıyorum dışarıya. Direkt otobüse biniyorum. Evet. Merhaba şoför abi.
No zombies?
Evet, herkes otobüste.
Well, thank cactus for small favors.
Evet. Burada da silah almak için bir tane şey varmış. Güzel. Evet, haydi bakalım. Bir dakika. Aa, birisi dışarıda. Kurtaralım onu ya. Bir dakika, ezdi. Üzerinden geçti ya. Niye geçti üzerinden?
Geçmez üzerimden.
Hayda. Ne oldu?
I saw a tunnel of light.
Kaldı. Tamam kaldırsın Doruk abi. Geçmeye çalışıyorum ben otobüste.
Allah.
Ama geçemiyorum.
Şimdi nasıl geleceksiniz siz otobüse?
Aa olamaz, zombi geldi. Biz otobüsü kaçırdık.
Ay.
Peşinden geliyorum. Sizi takip ediyoruz.
Ay.
Otobüsün üzerine.
Takip edebiliyorsunuz değil mi bize?
Evet evet.
Tamam. Tamam, buradan gelenleri biz öldürürüz artık, bakalım gelirlerse. Kimle beraberiz otobüste?
Beni bekleyin, beni bekleyin. Tamam.
Emre ile beraberiz biz şu anda. Emre'cim koru beni.
Bekleyin burada.
Bak burada zombiler var. Bak orada bakıyor abi. Zombi amca. Geliyorlar güzel. Peşimizden geliyorlar.
Kalın burada. Kimse yok mu?
Arkamızdan geliyor adam. Nasıl koşuyor bak şuna bak.
Man doesn't like to run out of bullets.
Vay psikopat.
Beni kurtaracak kimse yok mu?
Geber.
Çok lazım bize Alp abi.
Allah. Efendim? Yalnız çok fena koşuyorlar ya.
Perhaps it is socialist schooner, but someone needs to share ammo with me.
Allah. Ha, benim mermim bitti ya. Ha iyi, aldım şimdi bir tane mermi. Bir dakika, burası ne?
Who's in charge of giving me bullets?
İniyor muyuz? Allah, yaralandım. Emre koru beni Emre. <laughs> Aa, burada güzel bir şeyler çıktı.
No!
Aha. Oo.
Another shotgun? Do I look like I've got stamina to you?
Evet, neredeyiz? O neymiş öyle?
About time I quit the drink.
Allah. Eyvah eyvah. Arkadaşlar süper oynuyorsunuz. Helal olsun size. Bana da biraz adam bırakın. Ben de biraz öldürmek istiyorum. Vallahi çatır çatır alıyorsunuz ha.
I have no more carrying capacity for ammunition. Ooh, that is a good thing.
Burası güzelmiş yalnız ya. Ben sev sevdim burayı. Ben mi öldürdüm onu? Burada ne var? Hmm, paralıymış. Paralı girmem ben oraya. Ha, buradalar.
Turd sniffer.
Bu ne?
What the hell?
O üçüncü seviyedeyiz şu anda. Hadi arkadaşlar, hadi. Otobüse mi biniyoruz? Ne yapıyoruz? Hadi gidiyoruz otobüse.
Erken otobüsleri uçmayın arkaları. Ay birilerini bırakın. Ay birilerini almayın.
Hadi gidelim otobüse.
Yarı yarı geldik.
Bu çok enteresan bir şey ya. Tuhaf bir şoför. Bak bakıyor bir de bana.
Take your relaxation periods where you may.
Allah Allah. Tuhaf tuhaf. Hadi arkadaşlar. Öldürelim zombileri.
Arkadan gelenleri sıkalım.
Arkadan geliyorlar. Oo, silah. Silah iyiymiş yalnız. Bir bende su tabancası var ha.
Gut gougers!
Oo.
Dying time is here!
Ölün zombiler.
Senin müşteri alamayacak mıyız?
Kapı mı açılmış? Ha, kapı açılmış yalnız. Kapı kapanmıyor mu ya?
Tamam abi, ben şurada durayım.
Ha.
Burada durayım ben.
Tamam, kapıyı kapatalım da ne olur ne olmaz.
Artistik hareketler şurada durayım.
Get Furby
Gelmek üzereyim.
Ee.
Geldim.
Bir dakika gel. Oo, bayağı kalabalıklar yalnız ha.
Evet evet hemen atmamız lazım orada.
İniyor muyuz aşağıya? Ha, inelim hadi. İndim.
İn, iniyor orada aşağı. İnin. İnin sonunda.
Oo. Güzelmiş burası.
Her taraftan geliyorlar ama her taraftan.
Vallahi geliyorlar her taraftan. Otobüse mi binseydik ya? Aha.
Otobüste rahat olmayabiliriz.
Hahaha. Tek seferde aldım adamı.
Ya bizim misafir geldi de abi. Benim mikrofonu kapatmam lazım. Kusura bakmayın.
Tamam. Tamam tamam, problem değil. Şimdi ne yapacağız şimdi? Aha geldi.
Uh-oh, getting low on ammo.
Bu zombilerden tabanca düşmüyor mu ya böyle? <laughs> Onlardan da alsaydık. Mermimiz de olsaydı. Bu neymiş ya? Aa. Ne yapıyoruz şimdi? Otobüse biniyoruz. Hadi binelim. Ay çok fena sesler geliyor ya. Aha.
Allah. Ara otobüse tırmanmaya başladılar bunlar ya.
In the blood of the millions of gut gobblers that I killed!
Birisi aşağıda kaldı. Bir dakika, onu yardım etmemiz lazım.
Let it be known.
Allah, ben otobüsten çıkmıyorum derken Allah öldürdüm. Az daha şey yapıyordum. Dışarıda birisi, dışarıda birisi kalmış. Ha, kurtarıyorlar, güzel.
What would you boys do without me?
Allah. Oha. Geber. Of. Hadi gidiyoruz. Bomba. O ne be?
I have been granted the power of
Ay, çok stres oldum yalnız ya. Bazuka var mı acaba bu oyunda? Böyle bazuka falan alsak şuradan tepeden. Ben şuradan bir mermi alayım bari. Bir tek tabancayla oynayabiliyorum zaten. Başka tabanca çıkmadı.
No bullets, no backup, no problem.
Hadi. Gangnam Style dansı yapalım. Haydi. Hoplayın. Hoplayın. <laughs> Otobüste Gangnam Style. <laughs> Gangnam Style. Haydi bakalım. <laughs> Ölmeyelim ama zombilerden dolayı. Hoplaya zıplaya, hoplaya zıplaya. Oo, bayağı zombi gelmiş yalnız arkadaşlar. Hadi.
You start things.
İçeri giren var mı zombi? Yok. Gene indik bir yere. Bir dakika, burası neresiymiş?
Exciting tour.
Ben de ineyim aşağıya hadi. Kendimi kendimi feda ediyorum. Neredesiniz? Heh. Nasıl gel gittiniz oraya? Bir dakika, ben gelemiyorum oraya. Ha, ben nasıl geleceğim oraya? Allah geliyor. Var ya, en, en az puan yapan benimdir kesin ha.
Farewell.
Nereden gidiliyor oraya? Ben gelemedim oraya ya.
May I suggest you run?
E şu, şuraları var. Şunları toplayayım bari ben.
Welcome respite from constant assault.
Böyle kapanmıyor galiba arka taraf. Burada inince ne oluyor? Bir şey, aha. Of.
Dead for a
Oo, az daha ölüyorduk yalnız ha. Evet. Neredeyiz? O yerden çıkıyor bunlar ya. Aa doğru, zombi olduğu için. Dur ben kurtarmalıyım birini. Kurtarma. Nerede öldü? Eyvah eyvah. Nasıl gideceğiz oraya ya? Oraya nasıl gideceğiz? Allah Allah, gidemedik oraya.
Free
O değil, oraya gidemedim ben. Nasıl gideceğiz oraya ya? Geberin. Bir dakika ya. Lan her yerden geliyorlar. Lan gidin be. Ay. Al bomba. O bir şey çıktı yine. Patladı hepsi. Bu neymiş? Of. O adamın kolu kopmuş ya. Peki nereden?
Ee, Eralp abi onlar otobüsten, hayır bir saniye, onlar otobüsten inmediği için orada kaldılar.
Nasıl çıkacak orada?
O tarafa geçemediler.
Ha, otobüsten anladım.
Otobüs hareket edene kadar buradayız.
Otobüsten binmemiz lazım o zaman tekrardan otobüse. Peki bu otobüs gidiyor mu daha?
Otobüs hareket edene kadar e, arkadaşlar şurada beklesinler hemen. Burada bekleyin.
Ha.
Oto- otobüs hareket ettiğinde hemen atlarsınız.
Tamam.
Birazdan hareket eder. Oraya çalışalım, buraya çalışalım.
Tamam.
E, Eralp abi sen de bana yardıma gel aşağıya.
Tamamdır.
Beraber gidelim.
Tamam, ben geliyorum yardıma senin yanına. Allah.
Hoş bulduk.
O az daha öldürüyordu seni ha.
Evet evet.
Yalnız iki kişi de öldü. Nasıl yapacağız onu?
Ama yapacak bir şeyimiz yok. Yapacak bir şeyimiz yok.
Allah. Bana da saldırıyor bunlar ya.
Öldüremem. Sıkışmamaya çalışacağız.
Oh, why did I fire off all my bullets?
Gel abi gel, kapıyı açayım, başka yol yok.
Geliyorum.
Atlarız bana aşağıya, kapıyı açacağım.
Ya bu beni öldürmeye çalışıyor. Allah! Çekilin lan! Öldüm! <laughs> Öldüm!
Olamaz.
Öldüm. Ya öl yani yerdeyim şu anda. Ne yapacağız?
Devam edelim. Ben hani dolaşıyorum şu anda içeride.
Gel buraya. Al, bomba atamıyoruz mu bunu? Atamıyoruz. sekiz tane mermim kaldı. Var öl.
Geliyorum, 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 geliyorum. Koşuyorum, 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 koşuyorum.
Ölüyorum. Ölüyorum, ölüyorum.
Tamam, sakin ol. Gelmek üzereyim, yoldayım.
Ölüyorum. Kurtar beni.
Üstteki.
Kurtar beni. Öldüm.
Sanırım kurtaramayacağım.
Çabuk. Çok kırmızı oldu ekran. Çabuk. Mehmet.
Gelmek üzereyim.
Çabuk.
Koru beni, arkamdalar.
Çabuk. Ah. Kestim onu. Çabuk.
Koru beni, koru beni. Gel, koru beni, koru beni.
Koruyorum. Kesiyorum ya. Bıçağım var sadece.
Sen de abi.
Bıçağım var. Allah. Öldük ya.
Yapma, olamaz.
Ana. Öldük ya.
Tabancam olsaydı koruyabilirdim belki abi.
Vallahi öldük ya.
Yeah, see, this is where my plan just went south.
Tabancam varsa güvenmiştim ben sana.
Herkes öldü mü? Bir tek sen mi kaldın?
Dünya sana.
Front sights.
Evet, bir tek ben kaldım. Ne yapacağım acaba? En iyisi
Aa, süper. Sen çok iyi oynuyorsun ama ya. Süpersin yani. Oo, sıraya dizdin hepsini.
Teşekkürler.
Vay.
Ama yapacak bir şeyimiz yok. Mermimiz kalmadı. O yüzden bayağı.
Ha, aa, burası güzelmiş. Vallahi burası süpermiş.
Evet, burası da yer.
Buraya geliyor mu zombiler?
Tabii ki de. Ama sıkışacağız biz burada çünkü
Ha.
Evet, zombileri buraya toplayıp
Peki hepsini öldürebilecek misin?
gayet iyi güzel. Ya, bilmiyorum abi.
Vay, süper.
Güveniyorum kendime.
Bak ayakları patlıyor, gene saldırıyorlar ha.
Zombies are man.
Evet, evet, evet.
Ho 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 ho, süper. Güm.
Gonna paint the whole town red. Don't ever rough up a lady.
Olamaz.
Vallahi süpersin.
Yanlış kaldı.
Oo.
Silahımın mermisi olmadığı için fazla bir şey yapamıyorum.
Aha. Vallahi gönülden saldırıyorsun direkt böyle kalbinin ortasına cort diye. Oo. Çok fena geliyorlar ya.
You.
Bitti bitti arkadaşlar, uyandım.
Aa bir dakika, canlandık. Nasıl oldu?
Evet, canlandık. İşte ben round'u geçirdim ya.
Aa.
Round bitince canlanabilirsin.
Ha. Harikasın, süpersin.
Anladın mı?
Harikasın, tamam. Bu ben bu işi sevdim ya. O zaman biz ölelim. Sonra sen round'u geç, devam edelim. Bence bu güzel yani, mantıklı. Şimdi ne yapacağız burada?
<laughs> Bunu kırıyoruz.
Silah milah var mı burada bir yerde?
Day in the morning. This shit fits together.
Hayır yok işte. Şeyi kırmamız lazım.
Aha geldi.
Elektriği kırmaya çalışıyoruz arkadaşlar.
Aha zombi öldüremedim lan.
Evet, elektriği kırdık arkadaşlar.
This party is finally getting started.
Ya bana bana güzel bir silah lazım, böyle sağlam bir silah lazım arkadaşlar. O ne be?
One of them's got me!
Dur ben onu kurtarayım. Doruk, kurtarıyorum seni Doruk.
Don't think this means I owe you any favors.
Vallahi kurtardım seni. Bana bir can borçlusun. <laughs> Vay, burası da güzelmiş yalnız.
Arkadaşlar lavada tutulduk. Sakın dışarıya çıkmayın.
What type of creature could thrive in such an environment?
Sakın dışarıya çıkmayın. Ölürsünüz arkadaşlar.
Tamam.
Elektrik çarpar.
Allah, bu ne ya? Elektrik çarpıyor.
Falan yok. Kapı açıldı. Çıkalım hemen. Kaç kaç kaç.
Oo, kapı da açıldı. Ne yapacağız şimdi?
Elektrik kaç kaldı? Kaç kaldı? Gel gel buradan kaçacağız şimdi.
Geliyorum, geliyorum. Aa, orada zombi var yalnız.
Gel gel gel. Gel gel gel. Çok zombi var hem de. Çok var arkadaşlar.
Nasıl kaçacağız buradan ya? Ne yapıyoruz?
Anam.
Allah.
Hep farklı olmalı yerlerde.
Lan gidin ya. Ulan ya gidin.
In a nutshell,
Allah cezanızı vermesin sizin ya. Öldüm ben gene ya. Beni kurtarın. Kurtarın. <laughs> Ay.
Ben de tek kaldım. Olamaz, ben de öldüm.
<laughs> Süperdi, süper.
Ne yapayım, hep tek kalıyorum. Tek kaldım.
Vallahi süpersiniz arkadaşlar. Güzel oyundu. <laughs>
Elinize sağlık.
Süperdi arkadaşlar. Harikaydınız. Teşekkürler.